Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en çok sorduğunuz, Instagram'da da size sorduğumda bana en çok merak ettiklerinizde Instagram'da nasıl büyüdüm, buna nasıl karar verdim ve bu işlere nasıl başladığım hakkında merak ettiniz bayağı bir. Ben de dedim ki bunun hakkında ilk videomu çekeyim. Şimdi böyle makyaj yapmak istiyorum evet ama dan diye makyaja girmek istemedim açıkçası. Hem birazcık beni tanıyın, işte mimiklerimi görün, böyle konuşmalı bir şey çekmek istedim. Konuşmayı da çok seviyorum zaten maşallah. Aslında benim arkadaş çevremden sürekli duyduğum şeylerdi. Makyajım olsun, kıyafetlerim olsun. Ya hep dışarı çıkarken çok özenli çıkardım. Kıyafetim de aynı şekilde ve hiç böyle işte pijamayla, eşofmanla böyle salkım saçak bir yere gittiğim olmamıştır. Ee, aslında bu işlere başlamadan önce ben çok fazla video izledim ve yüksek takipçili insanlara mesaj attım, soru sordum. Yani şu ana kadar hiç terslenmedim. Gerçekten yazdığım herkes anlayışla karşıladı ve güzel bir şekilde anlattı, konuştu benimle. Onların etkisi çok büyük ama bir tane videonun etkisi çok fazla oldu bende. Yeni bir hesap açmaktan bahsediyordu. Ben de yeni bir hesap açmaya karar verdim. Ve bunu yazın yaptığım için büyük ihtimal çok daha fazla etkileşim aldım. Yazın işte dışarı gidiyoruz, geziyoruz, konumlar paylaşıyoruz. Bunlar çok çok önemli. Tabii ki aktif olduğumuzun da bir getirisi var ekstra. Sonra e, baktım ben büyüyorum ve eski hesabımın e, aynı takipçi sayısını bir haftada falan elde ettim. Bu benim bayağı bir hoşuma gitti. Sonra dedim ki yani olacak herhalde bu böyle ve çok fazla e, post atıyordum. Sürekli gönderi atıyorum. Çok da gezmeyi seven bir insanım. Gezmeyi sevdiğim için fotoğraf birikiyor. Eski hesabımdaki fotoğrafları da tabii ki atmaya başlıyordum. Ama ilk başlarda sayfa düzeni vesaire tabii ki bunlara dikkat etmedim. Şimdi böyle bazı işte Instagram bloggerlarına bakıyorum. Sayfada bir düzen var. Hepsi aynı efektle yapılmış falan. Ben de öyle bir şey yok tabii ki, rastgele atıyorum. Hala öyle çok muazzam bir sayfa düzenim olduğu söylenemez. İstiyorum ama pek beceremiyorum diyelim. Şimdi post, evet post çok önemli. Evet, Instagram'da herkes post atıyor ama kaliteli post çok farklı bir şey. Bir kere bir efekt yapman gerekiyor. Kimse o fotoğrafı çekildiği gibi attığında o fotoğraf beğeni almıyor. Mutlaka bir efekt belirliyorsun ya da en kötü o şeyin fotoğrafın ışığıyla oynuyorsun mesela. Bunlar çok önemli şeyler çünkü Instagram canlı fotoğraflar istiyor. Böyle renkler canlı olsun istiyor. En basitinden siyah beyaz bir fotoğraf bile ilgi çekmiyor mesela. İkinci en önemli şey konum ve hashtagler. Çok fazla hashtag yapılması da çok yanlış. beş veya altıdan fazla hashtag'te Instagram mesela banlayabiliyor ve keşfete düşmeyi engelliyor. Bu da çok yanlış. O yüzden bunlara da dikkat ettim. Hiç beşten fazla hashtag yapmadım. Ki şu an belki bazen daha bile az hashtag kullanabiliyorum. Çünkü keşfete düşme oranım zaten arttı. Ve bunlar bir ayda falan oldu. Öyle çok çok uzun bir sürede olmadı.
Ee, ne kadar sürede on K oldum dersek bir altı yedi ay falan sürdü. Benim için çok hızlıydı. Ee, başkalarına sorduğumda kimisi yavaş diyor, kimisi hızlı diyor. Bence bu kişiye göre değişir. Şöyle bir şey var ki benim yazın başlamam çok büyük bir avantajdı. Çünkü o yazın iki üç aylık bir süreçte zaten beş altı bin olmuştum. Ee, sonra birazcık pandeminin patlamasıyla işte evlere tıkıldık, gezme tozma olayı bitti derken o zaman birazcık evet duruldum. Yani öyle çok hızlı artmaya devam etmedi takipçi sayım. Ama bir şekilde bir yerden yani o fotoğrafları olsun, yine bir aktiflik olsun ve Reels. En önemli olay Reels bence. Yazın Instagram'a Reels'ın gelmesiyle herkes video atmaya başladı. Sonra bu e, TikTok'tan videolar gelmeye başladı. Sonra geçişli videolar patladı falan filan. Aslında önceden Reels'lar çok izleniyordu çünkü Instagram'a yeni gelen bir şeydi. Şu an o kadar izlenmiyor. Daha doğrusu keşfe düşmek daha zor. Çünkü çok fazla Reels videosu var ve artık gerçekten geçişi iyi olan kaliteli videolar izlendiği için herkesin keşfete düşmesi çok imkanlı değil eskiye göre. Ee, benim videolarım ilk başta mesela daha çok keşfete düşüyordu. Evet şu anda da düşüyor, düşmüyor değil ama birazcık gecikmeli düşüyor. Benim için sıkıntı mı değil, hayır. Ben şu an geldiğim yerden gerçekten çok mutluyum. O yüzden takipçilerime teşekkür etmek istiyorum beni buralara getirdikleri için. Ee, bu YouTube olayını da orada dedim ki ben bir burada bir on K olayım. Ondan sonra YouTube'a geçeceğim. Ya bunu hep kendime hedef bildim. Ve baktım artık on üç K oldum. Dedim artık bir YouTube'a girmem lazım. Ve baktım oradan da istek var. Gerçekten Instagram'daki takipçilerimin, e, görüşleri benim için çok önemliydi. Onlar da isteyince buraya geçmeye karar verdim. Aslında makyaj videosu olacak. Evet, daha çok makyaj ve böyle eğlenceli. Cilt bakımı da olur, saç bakımı da olur. Siz ne isterseniz tabii ki onu çekeceğim. Ama böyle konuşmalı videolar da olsun istiyorum. Birbirimize ısınalım, böyle siz de beni daha iyi tanımış olursunuz diye. Ee, bir diğer değinmek istediğim konu. Bana diyorlar ki hiç korkmadın mı? Hayır, hiç korkmadım. Şöyle bir durum var. Kendime güveniyorum. Gerçekten kendime güvenerek buna başladım. Ve, e, bir yeteneğin varsa bunu insanlara göstermekten kaçınma. Elinden gelenin ardına koyma. Neyi sergileyebiliyorsan onu sergile. Zaten insanlar senin yaptığın işleri beğendiğinde kalıyor ve takipçi geliyor. Ya bu iş böyledir. Kimse seni sen olduğun için orada değil de yaptığın işler için takip ediyorsa bence bu çok güzel bir şey. Ve ben bunun hakkında çok fazla yorum alıyorum, mesajlar alıyorum. Yaptığım işlerin beğenilmesi çok hoşuma gidiyor. Ee, böyle değişik makyaj videoları yaptığımda mesela çok beğeniyorlar. Onun dışında saç videoları mesela benden bu konuda fikir almaları benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben burada boş boş durmak istemiyorum. Boş attığım bir resim beğenilsin istemiyorum. Ben istiyorum ki gerçekten bir şey biliyorsam ve bunu hani size geçirebiliyorsam size bir katkım olsun tabii ki isterim. Bildiğim bir şeyi göstermekten asla kaçınmam.
Ee, bana Instagram'da nasıl büyüyebiliriz hakkında sorular da soruyorsunuz. Bunları da uzun bir şekilde yanıtlıyorum. Çünkü e, benim sorduğum insanlar, yardım almak istediğim insanlar da bana çok yardımcı oldu. Ya bu bilgiyi saklamak bana bir şey kazandırmaz zaten. Ee, size söylemem bana bir şey de kaybettirmez. O yüzden ya bence korkmamanız gerekiyor. Ve en önemlisi eleştiriye açık olmanız gerekiyor. Çünkü e, insanlar çok e, acımasız eleştiriler de yapabilir. Ya şu ana kadar benim başıma çok gelmedi açıkçası. Ama bu olabilir ki ben hani daha on üç K'lık bir hesabım ama elli K, yüz K olan hesaplara neler neler geliyor hepimiz biliyoruz. Ünlülerden de biliyoruz zaten. Bunları e, eleştiri ve o kötü söz diye ayırmak gerekiyor bence. Bir insanın size ya çok çirkinsin, bu fotoğrafı neden buraya attın ki demesi bir eleştiri değildir, onun bir görüşüdür. Ben böyle düşünüyorum. Ya bu insana kale alıp canınızı sıkmanıza gerek yok. Ya madem çok iyi biliyorsa gelsin kendi yapsın bir şeyler, gelsin kendi çeksin mesela. Siz kendinize zaten güveniyorsanız eleştiriyi de kabul edebilirsiniz. Ya Ece işte şurada şunu kullansaydın keşke. Ya da ya pembe ruj değil de kırmızı ruj sürseydin daha iyi olurdu. Ya da işte kırmızı kemer değil de siyah kemer taksaydın. Bu bir eleştiridir. Bunu dikkate alabilirsin. Çünkü bu seni geliştirir. Bu senin gelişmeni sağlar ki zaten takipçileri sürekli seni övmek zorunda değil, sürekli seni yüceltmek zorunda değil. Yaptığın işi tebrik ed- ediyorsa bile bence bu çok mükemmel bir şey. Senden daha fazlasını tabii ki bekleyecek. Çünkü o da senin gelişmeni istiyor ve bunu görmek istiyor. Bence eleştiri konusu çok kafaya takılmamalı diye düşünüyorum. Fotoğraflardan bahsetmek istiyorum. Ben attığım fotoğraflara bir işbirliğiniz olması gerekmiyor. Markaları etiketliyorum. Üzerimdeki tişört Trendyol'sa Trendyol'u etiketliyorum. Ayağımdaki pantolon Bershka ise Bershka'yı etiketliyorum. Bunların bir getirisi oluyor şöyle. Belki Bershka sizi görmez, belki görebilir. Tabii ki bu ihtimalle. Ama ufak butikler de sizi bu şekilde keşfedebilir ve takipçiniz arttıkça işbirliği gelebilir size. Şöyle on K olmanız gerekmiyor işbirliği yapmanız için. beş altı K'yı geçtikten sonra P R çalışmaları da alabilirsiniz. Ufak butikler size yazabilir. Ufak olmak zorunda değil, normal butikler de size yazabilir. Bende de böyle oldu. on K olmadan işbirliği yaptım mı? Hayır, yapmadım. Yapmak isterdim ama fırsat olmadı, yani karşıma çıkmadı. Böyle büyük illa Bershka'nın sizi görmesine gerek yok. Yani bunu kendinize bir şey olarak belirlerseniz, böyle önünüze koyarsanız, ya işte Bershka görsün, Bershka görsün diye atıyorum. Öyle olmaz. O iş öyle olmuyor çünkü. Bershka'yı etiketleyen kaç tane insan var sonuçta. Tabii ki şans, yani denk de gelebilir.
Şimdi etiketlemenin dışında birazcık da Instagram'da kendi reklamınızı yapmanız gerekiyor. Şöyle e, ufak sayfalar var. Sadece e, kadın takipçileri paylaşıyorlar. Ama o bedi sayfalarından bahsetmiyorum. Onun dışında başka sayfalar da var. İşte sadece güzel kombinli insanları paylaşıyor mesela. Ben çok fazla giyimime dikkat eden bir insan olduğum için o kombin paylaşan sayfalara çok ağırlık verdim. Ve oradan gerçekten kız takipçi kazanıyorum. En kötü sana geliyor diyor ki ya şu pantolonu nereden aldın? Ya bu bile benim için çok motive edici bir şey. Sonra baktım böyle böyle büyümeye başladım. Aslında bunlar beni büyüttü. Yani öyle çok parayla reklam vermek gibi bir durum değil bu. Normal sayfalara, o sayfa senin hikayesinde paylaşıyor. Seni post olarak atıyor, seni etiketliyor. Ve orada zaten bir kadın kitle olduğu için ya benim e, amacım hep o kadın kitleydi. Ya tabii ki erkek kitle de var ama ben daha çok makyaj ve kombin ağırlıklı çalıştığım için Instagram'da o kadın kitleyi çekmek benim her zaman hoşuma gitti ve e, ön planda tuttuğum şey buydu. Hatta bu yüzden e, makyaj çekilişi yapmıştım. Makyaj malzemeleri falan vermiştim. Evet, buradan gerçekten bir kadın kitle yakaladım. E, bir de Instagram şunu istiyor. Reels, I G T V, canlı yayın. Sana diyor ki benim sana verdiğim bütün özellikleri kullan. O zaman ben seni keşfete çıkarırım, senin etkileşimlerin artar. Ya bu döngü bu şekilde oluyor. Çok fazla canlı yayın yapan bir insan değilim ama Reels'lara bayağı yükleniyorum. O yani elimden geldiğince çekip atmaya çalışıyorum. Ve Reels içeriklerimi mesela anket yapıp size soruyorum. Siz ne istersiniz? Saç bakımı mı istersiniz? İşte böyle değişik makyajlar mı istersiniz? Yoksa e, belli konsepte kombinler olabilir. Ya içerik çok fazla çıkıyor zaten, bir şekilde buluyorsun. Ama önemli olan takipçinin ne istediği, karşı tarafın görmek istediğini verirsen etkileşim ister istemez artıyor zaten. Ve keşfetten gelenler de tabii ki oluyor. Zaten o keşfet sayesinde büyüyoruz hepimiz. Anket olayları, soru cevap olayları bence çok önemli. Şimdi tamam evet işte bu hafta soru cevap yaptım atıyorum ben. Ama sen bir hafta sonra tekrar soru cevap yapabilirsin. Ya bunun sıklığı sana bağlı bir şey çünkü sirkülasyon halinde dönen bir takipçi var ve sürekli takipçi geliyor ve o insanlar seni tanımıyor ve tanıması lazım. Kendini bir şekilde tanıtman lazım. O yüzden bence soru cevaplar sık yapılabilir ama tabii ki baymadan, böyle yüz elli bin beş yüz tane story olunca, çünkü insanlar şöyle geçiyor onları. Ben de dahil yapıyorum yani. Mesela samimi olması adına samimi olmak da çok önemli. Evet, kendi kitleni belirliyorsun zaten bir yerden sonra. Ama senin insan çekmendeki en önemli şey samimi olmak. Sen orada yapmacık olduktan sonra işte sürekli o markayı tanıtıyorsun, bu markayı tanıtıyorsun, işte şu markadan bunu aldım. Ya bu artık yapmacıklığa giriyor ve reklama giriyor. Ya bir şeyi gerçekten beğendiğin için paylaş mesela. Bu çok önemli.
Bir insan sana diyorsa bu bardağı nereden aldın? Sen diyorsun ki buradan aldım. Beğenmediysen söyleyebilirsin. Yani bunu zaten beğenmesen kullanmazsın. Ya da P R çalışmaları için de geçerli. Biz size bir ürün geliyor ve bunu beğenmediyseniz bence dile getirmeniz gerekiyor. Beğenmediğiniz bir şeyi paylaşmayın çünkü bu sizin e, Instagram'daki takipçilerinizin size olan güvenini sarsar ve samimiyetinizi kaybedersiniz. Bu da sizin için pek iyi olmaz açıkçası. Çünkü büyümeniz yavaşlayabilir.
Genelde takipçilerin istediklerini mi yapıyorsun?
Ya evet, kendi kafama göre içerik belirlediğim de oluyor tabii ki ama onların istediklerine e, önem veriyorum diyelim. Özellikle YouTube'a geçmek için tabii ki onların isteklerine önem veriyorum çünkü
Her takipçine cevap veriyor musun?
evet veriyorum ama şöyle alanımla ilgili bir şey soruyorsa mesela bana bir şey danışıyor. İşte saçlarım çok yağlı, şu ürünü kullansam saçlarım ağırlaşır mı sence vesaire. Bu tarz sorulara tabii ki cevap veriyorum. Ya da bazıları beni takip etmese bile mesela şunu nereden aldın diye yazıyor. Onlara da cevap veriyorum. Canı sağ olsun, takip etmiyor ama olsun yani. Ben ona bir şey katmış oluyorum sonuçta orada ve bu beni mutlu ediyor. Benim e, Instagram'ı bir iş olarak görüyorum ama böyle bir mecburiyet olarak da değil. Evet, günümün çoğunu Instagram'da geçiriyorum. Çünkü ben insanlarla etkileşim halinde olmayı çok seviyorum. İnsanlarla konuşmayı çok seviyorum ve bazen gerçekten sadece cevap verip bitirmiyoruz konuşmayı. Uzun uzun konuşuyoruz. Ben onları uzun uzun anlatıyorum falan filan. Yani bu şekilde ilerliyor genelde.
Garip cevap. Garip sorular soranlar var mı?
Garip sorular.
Evlenme teklifi mesela.
Tabii ki oluyor böyle <laughs> şeyler.
Ece benimle evlen.
Özellikle o abaza erkek kitlesinden dolayı çok garip mesajlar aldığım oluyor.
O senin tayfa.
Ama yapacak bir şey yok. Yani Instagram'da başına gelmeyen yoktur. Bu kitleye sahip olmayan bir kız da yoktur bence. O yüzden evet, şahsen kuzenimin de başına çok geldiği için genelde birbirimize o mesajları atıp dalga falan geçiyoruz zaten biz.
Evet, biri arkada oturuyor. Hesabını çalan, çalmaya kalkan Azerbaycanlılar.
Evet, bir öyle başıma çok kötü bir şey geldi arkadaşlar. Canlı yayında bayağı böyle Azeriler çöktü. Bir anda canlı yayın üç K beş K falan oldu. Ben şok oldum. Arkadaşım diyor ki Ece canlı yayındaki kişi sayısını görüyor musun? Ben bakıyorum nasıl ya falan diyorum. Ben inanamadım çünkü. Sonra böyle bir baktım Azeriler bana mesaj atıyorlar falan. Ben bir korktum bir korktum. Dedim ki benim kesin hesabım falan çalınacak şimdi. Bir de bunların elebaşı varmış galiba. İşte onu sürekli yayına al yayına al. Ama o kadar çok mesaj geliyor ki chatte kayboluyorsun, görmüyorsun hiç kimseyi. Neyse onu sonra atlattık. Ee, hesabımın başına bir şey gelmedi ama ben o kadar korktum ki canlı yayını kapattıktan sonra hesabımı gizliye falan aldım. Her şeyi böyle bir anda kapattım. Profil fotoğrafıma kadar kaldırdım taklit falan atmasınlar diye. Çünkü üç bin beş bin kişiden bahsediyoruz. Bana bir spam atsalar ve mesaj geliyor o sırada. İşte spam atın, spam atın. Ben bir korktum böyle. Ama bir şey olmadı Allah'tan.
Gece yarısı beni araman ağlayarak.
<laughs> Ama korktum. Çünkü tamam on K'lık bir hesap yüz K'lık bir hesap değil ama sonuçta artık hesap kapattırmak falan çok da zor işler değil anladığım kadarıyla.
Tabii.
Sen de zaten söylemiştin. Öyle olunca ben biraz korktum arkadaşlar ama sıkıntı yok yani. Şu an sağlam. Zaten çift faktörlü koruma vesaire falan var. İnşallah bir mavi tik de alırsam ileriki zamanlarda güzel olur. Garanti.
Sipariş verdik, geliyor Trendyol'da.
<laughs>
<laughs> Ekranı yukarı kaydır. Mavi tık aldı.
Mavi tik için ekranlar yukarı. Link paylaşma olayı çok güzel. Ben neden on K olmak istedim? Şimdi mavi tik e, kaydırma deyince aklıma geldi. Şimdi insanlar bana soruyor, evet yanıtlıyorum. Tamam çok güzel, bunu buradan aldım, bunu şuradan aldım. Ama üç beş kişi oluyor, on kişi oluyor, on beş kişi oluyor. Şimdi çok fazla insan gelince ya diyorum ki ya keşke bir kaydırmalı atabilsem de herkese link verebilsem falan. Mesela bu açıdan link vermek çok güzel. Yani on K olmadan da dokuz K iken de mesela sekiz K iken de yine bir sürü takipçiniz var. Yine onlarla etkileşim halindesiniz. Sadece link veremiyorsunuz. Yani on K çok ufak bir geçiş noktası aslında ve on K'dan sonra bir şekilde akıyor. Özellikle işte markalar, butikler size yazdığında, onlarla çalışmaya başladığınızda iş daha profesyonel bir yere gidiyor. Ve en önemlisi Trendyol. Trendyol'u da çok soruyorsunuz. on K şartı var Trendyol'un. Onu şöyle anladım. Aslında bu yazılı bir kural değildi. Tabii şu an koymuşlar, baktım. Ben sekiz bin takipçim varken de Trendyol'a başvuru yaptım. Ama tabii ki olumsuz bir geri dönüş aldım. Sonra dedim ki kendime, sen link veremiyorsun zaten. Trendyol seni neden kabul etsin? Çünkü Trendyol link sistemiyle çalışıyor. Daha sonra tabii on K olduğum gün, o gün gece, o gece hiç vakit kaybetmeden direkt bir e, Trendyol'a mail attım. Sağ olsunlar bir hafta on gün içinde döndüler. Bazı arkadaşlara bir ay içinde dönmedikleri de oluyormuş. Trendyol bu konuda birazcık sıkıntılı. Ee, ama bana çabuk döndüler. Sonra tabii şimdi Trendyol'da şöyle bir olay var. Bir ajansla çalışmanız gerekiyor ya da bir şirkete bağlı olmanız gerekiyor faturalandırma sistemi için. Ben bir ajansla çalışıyorum. Eskiden e, sorduğum birkaç insandan öğrendim tabii ki bunu da. Ajansları e, Trendyol kendi sana sunuyormuş. Böyle böyle bir ajans var, çalışmak istersen diye. Ama şöyle bir durum var ki bunu kaldırmışlar. Şu an siz eğer Trendyol'a işbirliği yapacaksanız ajansını kendiniz bulmak zorundasınız. Böyle bir zorunluluk var maalesef. Ben ajans aramadım. Bana yazan hali hazırda iki üç tane ajans vardı. Onlarla konuştum. Bana en uygun olanını değerlendirdim. Onlarla çalışmaya başladım. Mecbursunuz bu arada. Yani mecbursunuz derken bir tanıdığınızın şirketi yoksa oradan bir faturalandırma sistemi yapamayacaksanız bir ajansla çalışmak zorundasınız. Ay konuşamadım. Zorundasınız. Çünkü e, kendi faturanızı kendiniz kesemiyorsunuz. Böyle bir şey yok. Trendyol para getiriyor mu? Nasıl para kazanıyorsun? Bu tarz sorular var. E, Trendyol tabii ki para getiriyor ama bu sizin tamamen kitlenize bağlı bir şey. Tamam, evet, link veriyorsunuz ama Bir kere link kaydırmadan para almıyorsunuz. Bak böyle bir şey yok. Bunu herkes çok yanlış biliyor. Link kaydırmadan size hiçbir kazanç gelmiyor arkadaşlar. Şöyle ki linkten sattığınız ürün başına yüzde on komisyon alıyorsunuz. Ve link dışı komisyon var. Ondan da yüzde beş alıyorsunuz. Bu kadar. Ee, onun dışında tabii işte e, ciro sistemiyle çalıştığı için belli bir ciroyu geçtikten sonra size hediye çekleri geliyor falan filan. Bu tarz şeyler de var. Onlara çok ayrıntı girmeyeceğim. Zaten işbirliği yaptığınızda bunlar size Trendyol tarafından bir maille geliyor. Ee, Trendyol'da böyle. Zaten ben daha iki aydır falan çalışıyorum Trendyol'la. Şu an memnunum, bir sıkıntı yok. Genel olarak toplamam gerekirse arkadaşlar böyle bir şey istiyorsanız, gerçekten Instagram'da böyle bloggerlık yapmak istiyorsanız, influencerlık yapmak istiyorsanız hiçbir şeyden korkmayın, çekinmeyin, eleştiriye açık olun, kendinize güvenin, elinizden gelen her şeyi olabildiğince sergileyin ve samimi olun. Zaten sonrası bir şekilde akıyor ve geliyor. İnsanların söylediği hiçbir şeyi de takmayın. Olumsuz olanlardan bahsediyorum. Eleştirilere tabii ki açık olun. Ama işte o çirkin olmuş, bu böyle olmuş, şu böyle olmuş. Boş verin. Sizin içinize sinmesi en önemlisi. Ve sizin kitleniz bunu beğeniyorsa, siz bunu yapmaya devam ediyorsanız bence gerisi hiç önemli değil. Evet, şimdi bu videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz, geldiyseniz çok teşekkür ederim öncelikle. Aynı zamanda kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmuyorsunuz. En yakın zamanda güzel bir videoyla görüşmek üzere.